Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G çekiyorum. Şimdi buraya girelim. Hmm. Tava var elimizde. Hmm. Bunu istiyorum. Bu tavayla ne yapsam? Kimin kafasına atsam? Adam beni dövüyor. Yeter diyor. Aa! Vuracağım kafana. Gel buraya. Aa, bak orada biri var. Senin elbisen yok mu oyunda? Ezik. Ezik. O kafama fena vurdun. Yok. Arkadaşlar böyle gidiyoruz. Böyle video. Sizin için böyle videolar çekiyorum. Evet. Nerede atlasın? Herkes o taraflara atlıyor ama ben buraya. Saatte kaç yazıyor? Burada basarsak hızlı saat saatlerce inemeyiz. Havada vururlar bizi. Lütfen. Vektör pusularına yakalanmak istemiyorum şu an. Vektörler olabilir etrafta. Şu ana kadar böyle. Aklı ne zamandan beri P U B G oynuyorum? Şu an ne zamandır görmüyorum. Hiç vektör pususu denk gelmedi bana. Siz geldi mi arkadaşlar? Geldiyse yorumlara yazabilirsiniz. El bombası çantan yer, çantamda yer yoksa.
Dur la, o kadar kötü bir çanta mı var şu an? Hoppa. Şimdi adam vurmak istiyorum da buraya inen galiba hiç kimse yok arkadaşlar. Çok iyi. Ama ben bunu Lan oyuncak lan bu. <laughs> Arkadaşlar bana verilen şey oyuncakmış. Evet oyuncak. Duydunuz, oyuncak. Oyuncak bir şey verdiler bana. Dürbününe bak. Oo fena. Dürbünü yok. İyi bir çanta bu. Mermiyi doldururken arkamdan biri sıktı sandım, çok korktum. Bu iyiymiş. Pusularda da yok.
I need consumables.
Kaç. Burada bir adam var. Bu adam için mavi bölgenin birine biliyorum.
Hmm. Doğum gününü alırım. Arkadaşlar şuradan değişelim. Şimdi kaçmak zorundayım. Biraz zorundayım. Orada boşuna biraz yaptık ama. Hızlı koş. Kalan yirmi kişi mi? Kaç kişi öldürdünüz lan yüz kişiden? İki dakika boyunca mı değil? Oh, oh. Arkadaşlar size P U B G oynarken şey hızlı koşmaya bastığınızda, otomatik koşmaya bastığınızda silahınızı bırakın. <clears throat> Bırakırsanız daha hızlı koşuyorsunuz. Yani elinizi böyle yapacaksınız, bırakacaksınız, daha hızlı koşuyorsunuz böyle. Anam ben mavi bölgeden çıktım. Kaç saat oldu? Burada adam yok. Orada. Orada. Bu. Sürekli ateş ettiği için bura bottu arkadaşlar bu. Bot. Yani oyuna yeni başlamışlardan. <laughs> Nasıl bıraktım ya? <clears throat> Yumruklayarak öldüm şunu. Nereden? Seni kebap bıçağıyla öldüreyim mi? Hop kesin. <clears throat> Şimdi buna güzel olan bu.
Niye durduk durduk yere ya?
I need consumables.
Abi araba olsaydı bari. Tüm arkadaşlarım da orada beş yüz kilometre. Aa, dört yüz kaldı. Arkadaşlar ben beş yüz kilometre, dört yüz kilometre onların nasıl bayılırım ama. Koş koş iki yüz metre kaldı. Oo, hiç değmeden atladım. Çok güzel. Oo, fena fena fena. Canıma baktım da. Hoppa. Drop'a gitmiş lan. Evet. Drop'a gitmiş herkes. Herkes drop'a gitmiş ya. Burada herkes drop'ta. Her yerden değişik değişik silah sesleri geliyor ya. Gıt diye sesleri duydunuz mu siz de az önce? Drop'u bulmaya gidiyordum. Drop'u kaybettim. Neyse takım arkadaşlarımızda. Hemen ve benim arkadaşlar. Bak kapı sesinden kapı sesi için özür dilerim arkadaşlar. Ama birbirlerini patlatıyorlar. Hı. Hadi lan gidelim baba. O drop'tan soğuyor. Bırakmışlar ya. Oo. Abi kaldırsana hadi hadi. Hadi hadi kaldır hadi hadi. Hadi hadi.
Hadi hadi kaldır. Beni de kaldır. Bir tane de kaldır. Çağrı kulesi. Abicim hadi beni de kaldırın. Ya kanki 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 abi gitme. Hop beni de kaldır, hadi beni de kaldır. Oh. Eşyalarımdan sana bomba vereceğim kanki. Hem öldün ama. <laughs> Oh. Ben gittim. Tamam seni de kaldıracağım. Gel kaldırayım. Ana adam öldü kanka. Evet. Tamam kanki seni. Birinci olduk arkadaşlar oyunda. Arkadaşlar. Tüm bombaları tam da patlarken iyi denk geldi. Evet arkadaşlar, bugün oynuyorum. Kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Şimdi size göstereceğim. Aldıklarım on üç oldu. Şimdi bayağı bakalım. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.